Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte kemikli etle nefis bir keşkek hazırlayacağız. Pratik ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz güzel bir keşkek tarifi. İlk önce düdüklü tencere kullanıyorum. Düdüklü tencereye bir kilogram kemikli dana eti koyuyorum. Kuzu etiyle de hazırlayabilirsiniz. Tabanına eti yerleştirdikten sonra üzerine üç su bardağı yıkanıp suyu süzülmüş olan buğdayı ekliyorum. Düdüklüde hazırlayacağımız için çok pratik olacak. Tabii ki kısık ateşte yavaş yavaş güveçlerde pişirirseniz daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Bugün en pratik şekilde hazırlıyoruz. Buğdayını koyduktan sonra üzerine bolca suyunu ilave ediyorum. üç dört parmak geçecek kadar. Suyunu ekledikten sonra düdüklünün kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Düdüklünün kapağını kapattıktan sonra kaynamaya başladığında dakika tutuyorum ve kırk beş dakika, kırk beş elli dakika pişiriyoruz. kırk beş elli dakika benim düdüklümde yeterli geliyor. Çok güzel bir şekilde istediğimiz sürede pişti. Piştikten sonra artık ocağın altını kapatıyorum ve on beş dakika dinlendiriyorum. on beş dakika dinlendikten sonra düdüklünün havasını çıkarıp kapağını açıyorum ve tepsiye kemikli etleri çıkartıyorum. Kemikli etleri tepsiye çıkarttıktan sonra etleri didikleyerek kemiklerinden arındırıyorum. Kemikleri alıp artık atıyoruz. Etlerimizi de didikliyoruz. Tekrar pişirme işlemine devam edeceği için hiç bekletmeden sıcak sıcak iri parçalar halinde didikliyorum. Şu an çok sıcak. Hiç bekletmememiz gerekiyor. Hemen pişirme işlemine devam ediyoruz. Artık daha lezzetlendirme zamanı. Sıcaklığını eliniz dayandığında eliniz ile de didikleyebilirsiniz. Evet, etlerini bu şekilde didikledikten sonra diğer işleme geçiyorum. Keşkeğimiz için tencereye bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hiç yağ kullanmadık. Şimdi artık lezzetlendiriyoruz. iki adet yemeklik doğranmış kuru soğan ilave ediyorum. Ve soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum.
Soğanlar çok güzel bir şekilde kavruldu. Soğanların üzerine iki yemek kaşığı domates biber salçası karışık olarak ekliyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavruldu. Baharatlarını ekliyorum. Birer tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kimyon ilave ediyorum. Ve yağda bir iki çeviriyorum. Bu şekilde baharatların lezzeti daha güzel ortaya çıkıyor. Baharatlar ile birlikte kavrulduktan sonra pişirmiş olduğum et ve keşkeği tencereye koyuyorum. Vermiş olduğum ölçüler on on beş kişiye rahatlık ile yetecektir. Üzerine iki buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir avuç kadar, bakın beş altı adet de diyebilirim, kuru acı biber ekliyorum. Bu da çok yakışacak. Vermiş olduğum ölçüler ile kalabalık misafirlerinize hazırlayabileceğiniz bir şekilde keşkeğiniz olacak. Malzemeleri karıştırdıktan sonra bir kısmını ayrı bir tencereye aldım. Üzerine nohutunu ekliyorum. bir buçuk iki su bardağı haşlanmış nohut, bir miktar daha sıcak su ilave edip tekrar pişmeye bırakıyorum. Bu aşamada özleşinceye kadar tekrar on beş yirmi dakika pişirmemiz gerekiyor. Etimiz pişmiş, keşkeğimiz, nohutumuz pişmiş, yumuşak kıvamda, fakat lezzetlerin bütünleşmesi, özleşmesi için kaynatıyoruz. Kaynatırken diğer ocakta üzeri için tereyağını hazırlıyorum. üç yemek kaşığı tereyağını eritip kızdırıyorum. Tereyağı eriyip, e, kızardıktan sonra içine bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber ilave ediyorum. Ve keşkeğimizin yağı bu şekilde hazır. Özleşti, çok güzel pişti. Bakın on beş yirmi dakika piştiğinde çok güzel kıvam var. Daha sulu sevenler var keşkeği, daha koyu sevenler var. Dövmeden hazırladığımız bir keşkek tarifi bu. Bunun üzerine direkt artık tereyağını ekliyorum ve bu şekilde yemeğe hazır.
Tereyağını da ilave ettik. Tekrar bir karıştırıyorum. Bol tereyağlı, bol kemikli etli enfes bir keşkek hazırladık bugün sizler ile birlikte. Nefis bir lezzet oldu. Hemen üzerine de bir miktar tereyağı gezdirip servis yapıyorum. Keşkeğimiz bu şekilde hazır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Enfes bir keşkek hazırladık sizler ile birlikte. Düdüklü tencerede olduğu için çok çabucak pişiyor. Bizi yormuyor. Üzerine bol soslu, bol tereyağlı enfes bir lezzet. Kuru biber, acı biber ekstra lezzet katıyor. Farklı yörelerde, farklı şekillerde pişiyor. Bir de bu şekilde keşkeği denemenizi öneririm. Bol kemikli, etli, enfes bir tarif. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.